Sorma halımızı bu karda kışta. Çamura oturduk, iş işten geçti. Gönlümü kaptırdım kanatsız bir kuşa. Hasrete belendik, iş işten geçti kivrem. Etrafımı sardı ayrık otları. Kuzuları kesip sattık atları. Bir tatlı gülüşe verdik katları. Serveti batırdık, iş işten geçti. Barlarda diskoda attık havayı. Karganın sırtına yaptık yuvayı. Sorma geçsin o eski davayı. Ellere kaptırdık, iş işten geçti kivrem. Bunca sene boşa ömür çürüttüm. Dünyanın malıyla gönül avuttum. Esen yele karşı harman savurdum. Emeği zayi ettik, iş işten geçti.
Vay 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 vay, bu nasıl iştir? Vay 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 vay, dert bize düştü. Serveti batırdık ağam, iş işten geçti kardeş, iş işten geçti. Vay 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 vay, bu nasıl iştir? Vay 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 vay, dert bize düştü. Serveti batırdık lele, iş işten geçti kardeş, iş işten geçti. Serveti batırdık ağam, iş işten geçti kardeş, iş işten geçti.
Bu alemde insanlara darıldım. Efkarlandım, yaralandım, kırıldım. Gül diye bir yılana sarıldım. Gerçeği anladım ama iş işten geçti. Kıymeti yok imiş tac ile tahtın. Lokması tatlıdır helal kazancın. Düşmeye gör tanımaz kardeşin. Kendimi bitirdim vallahi, iş işten geçti. Elde avuçta var iken gül gibi, geçinip gidiyorduk ağalar gibi. Rüzgara kapılan bir harman gibi, darma duman olduk, iş işten geçti. Bir kere düştük ya soran olmadı. Artık bu alemden de umudum kalmadı. Şimdi etrafımda kimse kalmadı. Perperişan olduk, iş işten geçti.
Vay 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 vay, bu nasıl iştir?
Vay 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 vay, dert bize düştü. Serveti batırdık ağam, iş işten geçti kardeş, iş işten geçti. Vay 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 vay, bu nasıl iştir? Vay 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 vay, dert bize düştü. Serveti batırdık lele, iş işten geçti kardeş, iş işten geçti. Serveti batırdık ağam, iş işten geçti kardeş, iş işten geçti. Vay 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 vay, bu nasıl iştir? Vay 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 vay, dert bize düştü. Serveti batırdık ağam, iş işten geçti kardeş, iş işten geçti. Vay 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 vay, bu nasıl iştir? Vay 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 vay, dert bize düştü. Serveti batırdık lele, iş işten geçti kardeş, iş işten geçti. Serveti batırdık ağam, iş işten geçti kardeş, iş işten geçti.